Merhaba, e, alanında uzman kişilerle röportajlarımız devam ediyor. Bugün yanımızda Atlas'tan Emre Bey var. Emre Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Emre Bey, sizinle daha çok İngiltere hakkında konuşmak istiyoruz. İngiltere'de başvuru şartları hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi burada ikiye ayırmak gerekiyor öncelikle. Dil eğitimleri mi, akademik eğitimler mi? Buna bakmak gerekiyor. Dil eğitimleri için İngiltere yıllardır Türk öğrencilerin en çok tercih ettiği ülke aslında. Bu noktada iki yaştan tutun da elli yaşına kadar kişiler İngiltere'de dil eğitimine gidebilirler. İngiltere derken tabii Birleşik Krallık olarak belirtmek lazım. Yani İskoçya'yı, Galler'i ve Kuzey İrlanda'yı da eklemek lazım burada. Kişiler burada tamamen ihtiyaçlarına göre işte genç yaşlar, on sekiz yaşından küçükler yaz okulları için, on sekiz yaşından büyükler genel İngilizce ya da iş İngilizcesi, hukuk İngilizcesi gibi eğitimler için gidebilirler. Burada önemli olan tamamen bütçeyi karşılayabilmek ve vizeyi alabilmek aslında. Vize ile alakalı zaten konuşacağız sonraki detaylarda ama genel olarak bunları sayabiliriz şartlar olarak.
Olarak. Ee, çok teşekkürler. Peki en çok öğrencilerin merak ettiği konu burslar ve maliyetler. Burs imkanları var mıdır? Normal şartlarda burs olmadan da maliyetler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Şimdi bu dil eğitimleri için tabii biraz önce söyledik, akademikleri de ayırırız orada. Dil eğitimleri için de oradan bir burs çok mümkün değil ama okulların her dönem değişen indirimleri oluyor. Bunları yakalamak bence çok elzem. Çünkü bu noktada yüzde ondan tutun da yüzde kırka kadar, hatta Black Friday, işte Cyber Monday gibi indirimlerle daha da artan bir rakam söz konusu burada indirim açısından. Ee, öğrenciler özellikle işte danışmanlarla e, görüşüp gitmek istedikleri vakit, örnek veriyorum Haziran'sa en azından altı ay öncesinde bilgi almaya başlayıp işlemlerine dört ay öncesinden başlayarak bence doğru zamanlamayı doğru fiyatlarla yapabilirler. Üniversitelere geldiğimizde de onun şartlarından da bahsedelim. Şimdi üniversiteleri lisans seviyesi ve master seviyesi olarak ikiye ayırabiliriz burada aslında. Lisans seviyesine gidecek öğrenciler Türkiye'de bitirdikleri lisenin müfredatı çok önemli. Biz burada bitirdiğimiz bir Anadolu Lisesi müfredatıyla, Milli Eğitim Bakanlığı müfredatıyla İngiltere'de doğrudan bir üniversitenin birinci sınıfına başlamamız çok çok kolay değil. Burada yani üniversitelere gitmek istiyorsak biz böyle bir geçiş yapmamız mümkün olmuyor neredeyse. Bu noktada bizim foundation dediğimiz akademik hazırlık yılı, Türkiye'de çok az bulunan bu akademik hazırlık yılı İngiltere'de çok yaygın. Öğrenciler daha esnek kabul şartlarıyla, daha esnek not ortalaması kabulü, daha esnek İngilizce şartıyla foundation'lara başlayıp üniversitelere sonraki yıl birinci sınıflarına geçiş yapabiliyorlar. Year one programları da var yine. Hani bunun detayı çok ama çok kısa kısa bahsetmek istiyorum. Year one programı da üniversitenin sadece uluslararası öğrencilere sunduğu birinci sınıf programları oluyor. Ekstra müfredatta Ekstra derslerle aldıkları bir eğitim türü. Bunu da başarıyla tamamlayanlar bu sefer üniversitenin ikinci sınıfına geçiş yapabiliyorlar. E, master kısmı içinse öğrencilerin temelde Türkiye'de lisansı bitirmesi, iyi bir not ortalamasına ve iyi bir İngilizce seviyesine, tabii bu iyiden kastımız genellikle I E L T S altı buçuk, artısı eksisi programa göre, üniversiteye göre değişiyor. Sahip olması yeterli bunlara. Burslar kısmına dönecek olursak üniversitelerde burslar bulmak mümkün. Bunları da temelde yine birçok opsiyonu var ama ikiye ayırabiliriz. Birincisi bölge bursu. Yani Türk öğrencilere doğrudan hani destek olmak amacıyla kurdan dolayı diyebilirsiniz, uluslararası çeşitlilik için diyebilirsiniz. Bunlar için, bunları sağlamak için Türk öğrencilere burs veren okullar var. iki bin pound, üç bin pound, beş bin pound. Bunlar genellikle işte örnek veriyorum üniversite maliyeti on beş bin poundla otuz bin pound arasında değişiyorsa bunun yüzde on beşinin yüzde yirmisinin çok geçtiğini söyleyemeyiz. E, master kısımları için de yine benzer şeyleri söyleyebiliriz. E, bölge bursunun yanında akademik burs, e, öğrencinin başarısına göre. Örnek veriyorum öğrenciyi okul üç ile kabul ediyor ama üç elli not ortalaması varsa belki yüzde yirmi burs alabilir. Bunu okul okul danışmanla bakarak öğrencinin karar vermesi gerekir.
Burslar konusunda ben de bir şey eklemek istiyorum. Bizim Akare nokta com nokta tr sayfamızın burslar bölümünde takip edebilirsiniz. Orada en güncel yurt dışı eğitim burslarına ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Bir de öğrenciler hani son dönemdeki vize konusu aslında çok gündemde. Bu konuda İngiltere'nin Türk öğrencileri, yani Birleşik Krallığın Türk öğrencilere vize uygulaması nasıl? Vize başvuru süreçleri tabii ki programa göre değişiyor ama genelde ortalama ne kadar sürede sonuçlanıyor?
Tabii. Ya şunu söyleyebiliriz. Öncelikle kabuller, redler, hani bizim de oradan karar verebildiğimiz bir şey değil ama değerlendirmesini yapıp öğrenciyi yönlendirdiğimiz bir nokta. Yani biz burada öğrenciyi eğer örnek veriyorum İngiltere dil eğitimi için vize almaya uygun değilse bunun bilgisini verip şeffaf bir şekilde yönlendirmesini yapıyoruz yine. Ama uygun olduğumuz öğrenciler varsa onun tabii ki işte finansal şartlarının ayarlanması, dil eğitimi için özellikle söylüyorum. İşte gerekli background'un işle alakalı, eğitimle alakalı doğru şekilde oluşturulup vize memurlarına iyice aktarılması, evrakların tercüme edilmesi vesaire gibi süreçleri yapıyoruz. Günün sonuna baktığımızda geçmiş yıllara göre daha düşük bir kabul oranını görebiliyoruz. Ama bu birçok ülkede benzer noktada Türk öğrenciler için. İngiltere yine içinde bulunduğumuz dönemde, yani iki bin yirmi üç Ocak'ta baktığımızda e, ana dili İngilizce olan ülkeler arasında vize kabul oranı en istikrarlı şekilde devam eden ülkelerden birisi. Yani daha az sürprizle karşılaştığımız ülke. Akademik vizelerde ise en rahat ettiğimiz ülke açıkçası. Çünkü orada üniversiteler bizim statüsel olarak sponsorumuz oluyor. Finansal değil, statüsel olarak. Yani üniversite bizi kabul etmişse, biz onların gerekli şartlarını sağlamışsak, sadece bankada belirli işte istedikleri şartlar yirmi sekiz gün boyunca eğitim ve yaşam maliyetlerinin gösterilmesi kısmını sağladığımızda yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında kabul alıyoruz aslında. Ve akademik vizelerin işte diğer ülkelere bakıldığında, hani isim zikretmeyeceğim ama birçok ülkeye göre söyleyebiliriz. İngiltere'de bizim en güvenebildiğimiz liman olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Çok teşekkürler. Peki son olarak başvuru yapmak isteyen öğrencilere ne tavsiye edersiniz ve Atlas Yurtdışı Eğitim bu konuda nasıl destek oluyor öğrencilere?
Burada bence en önemlisi doğru kişilerle, doğru yönlendirmeyle çalışabilmek.
Ee, burada da tecrübeli, e, köklü şirketler bence fark yaratan noktada. Bu işi dürüstlükle, e, öğrencinin ihtiyaçlarına göre yapacak şirketlerle çalışmasını öneririm. Burada hani bize gelin demenin çok mantığı yok ama, e, otuz üç yıllık bir şirket olarak işimizi düzgün yaparak bu şekilde devam edebildiğimizi düşünüyorum. Onun dışında burada öğrencinin, e, yani kesinlikle kendisinin de araştırma yapabiliyor olması lazım. E, biz tabii ki burada referanslarız ama onların kendilerinin de, e, teyit edebilecek araştırmayı yapabiliyor olmaları lazım. İngilizceleri yeterli değilse işte Translate vesaire bile kullanabilirler. Yapanlar da var. E, devamında da burada bence, e, yani genel olarak bakıldığında hani, e, doğru şirketi bulduklarında o adım illaki atılıyor ya. Öyle söyleyebilirim size aslında.
Peki şeyden bahsettiniz, İngilizce olmasa bile Translate kullanabilirdiniz. Mesela İngilizcesi yeterli olmayan bir öğrenci yurt dışında eğitim alabilir mi? Bunun için bir ekstra atıyorum ön hazırlık kursu sağlayabiliyor mu üniversiteler?
Tabii. E, İngilizce dil eğitimine gidecekse öğrenci birçok okul beginner seviyesi, yani sıfır diyebileceğimiz seviyede öğrenciyi dahi kabul ediyor. Ama bu öğrenciler için çok önerdiğimiz hani böyle ah kesin git çok iyi olur diyebileceğimiz ilk aşama değil. Burada birazcık daha geliştirip gitmeleri onların orada özellikle sosyal hayatlarındaki, e, en büyük hani artısı olacak. E, çünkü eğer o şekilde gitmezlerse, çok basic seviyede giderlerse okula, hayata, şehre adapte olmak daha zor oluyor. Üniversiteler özelinde de üniversitelerin temel işte İngilizce şartını sağlayamıyorsanız eğer, üniversitelerin bazıları pre-sessional dediğimiz, e, ön İngilizce eğitimleri sunuyorlar. Ama buna gitmek için bile belirli bir seviyede olmanız lazım. Örnek veriyorum, üniversite I E L T S altı buçuk istiyor. Biz I E L T S'ten altı almışız. Üniversite bizim skorumuzu değerlendirip diyor ki tamam diyor, on hafta eğitim alabilirsin diyor. Pre-sessional kursları genellikle iki ila on iki hafta arasında değişir. Yani pre-sessional'a gidebilmek için bile İngilizcemiz, yani üniversitenin İngilizce eğitimine gidebilmek için bile İngilizcemizin iyi bir seviyede olması gerekir.
Evet. Yani o zaman şunu söyleyebiliriz, yani ben İngilizce hiç bilmiyorsam öncelikle bir dil okuluna gitmem lazım.
Kesinlikle.
Belli bir seviyeye geldikten sonra ya e, orada iyi bir dereceye gelip orada tamamlayabilirim ya da orada belli bir seviyeye geldikten sonra üniversiteye gidip orada da yine hazırlık kurslarına devam edebilirim mi diyoruz?
Ee, e, e, ya kısmen diyebiliriz buna aslında. E, ama burada vize, tabii vize statüleri de değiştiği için aslında, yani öğrenci orada dil eğitimine, genel bir İngilizce eğitimine gidiyorsa üniversitenin kendi dil eğitimine gitmesi için birçok üniversite için böyle, yüzde yüzü hepsi değil ama yüzde doksan beşi için böyle dönüp yeniden vizeye başvurup ona uygun vize alması.
Peki sizin tavsiyeniz dil okulunda mı o, o üniversite için gerekli seviyeye ulaşmak?
E, bu açıkçası öğrencinin profiline, yaklaşımına göre değişiyor. Örnek veriyorum, öğrenci lise son sınıf öğrencisi ise hemen hiç vakit kaybetmeden üniversiteye gitmek istiyorsa bence burada doğru adım mümkünse burada İngilizcesini de son sınıfında geliştirmesi. Ama eğer öğrenci burada Türkiye'de bunu yapamıyorsa, ki çok kolay olmadığı için zaten milyarlarca dolarlık bir endüstriden bahsediyoruz, yurt dışı dil eğitimi endüstrisinden.
Bu noktada da öğrenci hani birazcık vakit ayırıp üniversiteyi bir, bir dönem belki bir yıl erteleyip gidecek, üniversite eğitimi almak istediği ülkede öncelikle dil eğitimini alacak, sonrasında uygun şartları sağladığı takdirde üniversiteyle devam edecek. Ee, bir adaptasyon süreci de olacak.
Buyurun.
Biz bunu öğrencilerimize çok söylüyoruz. İngilizceleri değilse gidin bir bakın, çok büyük yatırımlar yapmadan orada yaşayabilir misiniz? O hayata ayak uydurabilir misiniz? Eğitim sistemi size yakın mı, uygun mu? Bunu görün diye de aslında gitmek istediği ülkede üniversiteye dil eğitimine gitmesini tavsiye ediyoruz özellikle.
Son olarak size nasıl ulaşabilirler öğrenciler?
Tabii biz Atlas Yurtdışı Eğitim olarak hani sosyal medyadan, işte Instagram'dan tutun da Facebook'a, Twitter'a, kendi web sitemize, işte ofis numaralarımıza bize her noktadan ulaşabilir aslında. Şirketlerimizin, yani şirket, ofislerimizin WhatsApp numaraları dahi var. Ama temelde atlasedu nokta com'a girerlerse bizim Türkiye genelinde on altı on yedi tane ofisimiz var. Hangisi onlara en yakınsa orayı arayıp öncelikle hani orada bir sekreter arkadaşımız ilgili konuyla öğrenciyi yönlendiriyor uygun danışmana. Bir de biz uzman danışmanlar, uzman danışman kadromuz var. Bu ne demek? Her danışman her şeyi böyle hani özellikle bazı danışmanların uzman olduğu noktalar var. İşte öğrenci ben atıyorum İngiltere dil eğitimi için ara, arıyorum dediğinde İngiltere dil eğitimi uzman danışmanına yönlendiriyorlar. Bu şekilde bizlere ulaşıp bilgi alabilirler.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim.
Bugün Atlas Yurtdışı Eğitim'den Emre Bey'le birlikteydik. Emre Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz katılımı ve verdiği bilgiler için. Röportajlarımız devam edecek. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.